VergiBilenler ekibi olarak herkese merhaba. 7338 sayılı kanun ile çiftçilere yapılmış olan tarımsal destek ödemelerinden kesilen gelir vergisinin iadesi için başvurular başladı. Üstelik iade talebinizi vergi dairesine gitmeden interaktif vergi dairesi aracılığıyla birkaç dakika içerisinde gerçekleştirmeniz de mümkün. Biz de bu videoda Gelir İdaresi Başkanlığı resmi internet sitesinde başvuru kılavuzuna uygun şekilde adım adım başvurumuzu yapacağız. Çiftçilere yapılacak iade ile ilgili şartlar neler? İnternet üzerinden yapılan başvuruda nelere dikkat edilmeli? Başvurudaki püf noktaları neler? İşte tüm bu konularda sizlere bilgi vereceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Vergi bilenler.
İnternet üzerinden yapılacak başvuruda ilk ve en önemli şart iade talebinizin yalnızca kendi adınıza yapılan kesintiler için yapılabilmesi. Yani interaktif vergi dairesinden mirasçı, veli, vasi ya da vekil aracılığıyla başvuru yapılması mümkün değil. Bu şekilde bir başvurunuz olacaksa vergi dairesine fiziki ortamda, yani elden ya da posta yoluyla başvuru yapabilirsiniz. Biz bu noktada kendi adımıza yapılan kesintiler için başvuru yapacağımız için vergi dairesine gitmemize gerek yok. İnteraktif vergi dairesi üzerinden işlemlerimizi yapacağız. Ama siz veli sıfatıyla, vasi, mirasçı gibi bir sıfatla bunu verecekseniz, vermek istiyorsanız bu durumda bizzat vergi dairesine gidilmesi gerekecektir. Başvuru yapmak için her zaman olduğu gibi Gelir İdaresi Başkanlığı resmi internet sitesi olan gib.gov.tr internet adresine giriyoruz. Hızlı erişim bölümünden interaktif vergi dairesi kutucuğuna tıklıyoruz. Ardından TC kimlik numaramız ve şifremiz ile ya da dilersek e-Devlet aracılığı ile sisteme giriş yapıyoruz. Biz e-Devlet sistemi üzerinden giriş yapalım. Gördüğünüz gibi başvuru yapacağımız sistemin içerisine giriş yaptık. İnteraktif vergi dairesi üzerinden vergi dairesine gitmeden onlarca işlem yapabilmek zaten mümkün. Takipçilerimiz hatırlar, biz bu sistem üzerinde daha önce kira beyannamesini verdik, borç yapılandırma başvurusunu yaptık. Hatta vefat eden bir yakınımıza ait veraset ve intikal vergisi beyannamesini bile doldurduk. Bu sistem üzerinde onlarca vergisel hizmet sunuluyor ve görüyoruz ki verilen hizmetler de gün geçtikçe artıyor. Bu noktada biz de interaktif vergi dairesini önemsiyoruz ve interaktif vergi dairesi ile ilgili videolar hazırlamaya da gayret ediyoruz. Şimdi dilerseniz artık iade talep dilekçemizi doldurmaya başlayalım. Öncelikle işlem başlat menüsünden vergi işlemleri, tarımsal destek ödemeleri kapsamında gelir vergisi kesintisi iade talep dilekçesi bölümüne tıklıyoruz.
Birinci adımda sistem üzerinde kayıtlı olan telefon numaramız ve adres bilgilerimiz yer alıyor. Şayet bunlarda bir hata ya da eksiklik varsa güncelle butonunu kullanarak gerekli güncellemeyi yapabiliyoruz. Telefon numaramızın şöyle bir önemi var. Sistem üzerinden doldurduğumuz dilekçemizin son kısmında SMS ile bir onay koduna ihtiyaç duyacağımız için güncel ve doğru bilgi olmalı. Aman dikkat. Yukarıdaki kutu içerisinde ilk cümle aslında önemli. Burada şöyle bir ifade var. Bu iade talebinin kapsamı 7338 sayılı kanunla Gelir Vergisi Kanunu'na eklenen geçici 92. madde uyarınca 1 Ocak 2016 tarihinden sonra kamu kurum ve kuruluşları tarafından yapılan tarımsal destek ödemeleri üzerinden tevkif edilerek tahsil edilen gelir vergisidir. İade işlemleri dilekçe tarihi itibariyle 213 sayılı kanunda düzenlenen düzeltme zaman aşımı süresi içerisindeki dönem ve dönemler ile sınırlı olarak yapılacaktır. Şimdi bu karmaşık cümle neyi ifade ediyor? Buna bakalım çünkü çok önemli. Burada özetle düzeltme zaman aşımı süresi olan 5 yılın önemine dikkat çekiliyor. Yani 2016 yılı içinde bir iade talebiniz varsa 2016 yılıyla ilgili olarak 2021 yılının, yani bu videoyu gördüğünüz gibi 2021 yılında yayınladık. 2021 yılının son gününe kadar, yani 31 Aralık tarihine kadar bu dilekçeyi gönderin. Yoksa 5 yıllık zaman aşımı süresi geçeceği için diyor 2016 yılındaki kesintileriniz için iade talebinizi gerçekleştiremeyeceğiz. Aman dikkat. Tabii sizin örneğin 2017 ve sonraki dönemler için iade alacağınız varsa 2022 yılında da başvurursanız yani bir sıkıntı olmayacaktır. Bu tutarı talep etmenizde bir engel yok ama 2022 yılında 2016'dan kalma iade alacağınız varsa bu durumda talepte bulunsanız bile zaman aşımı nedeniyle bu talep reddedilecektir. Lütfen buna dikkat edin. Bir de yine kutu içerisinde videomuzun başında ifade ettiğimiz gibi sistem üzerinden sadece kendi adınıza iade başvurusu yapılabileceği ifade edilmiş. Telefon ve adres bilgilerini kontrol ediyoruz ve bir sorun yoksa ileri tuşuna basıyoruz. İkinci adımda iade yapılacak banka adı, ili, şube ve IBAN numaramızı yazıyoruz. İleri butonuna tıkladığımızda IBAN bilgisinin tarafımıza ait olması gerektiği bilgisi veriliyor bize. Evet deyip devam ediyoruz. Üçüncü adım dava bilgileriyle ilgili bölüm. Burada 1 Ocak 2016 ve sonrasında açılmış bir davanız var mı diye bir soru var. Eğer davamız yoksa hayır seçeneğini, dava açılmış ise evet kutucuğunu işaretlememiz gerekecek. Açılmış bir davamız varsa iade almak için davadan feragat etmemiz gerekiyor. Ayrıca davadan feragat ettiğimize ilişkin mahkemeden alınacak belgelerin vergi dairesine de verilmesi gerekiyor. Bu aşamada iade talep etmek istediğimiz dönemlere ait Vazgeçilen dava bilgilerini sisteme gireceğiz. Davanın açıldığı idare, tarih, tutar, yargı merciği ve davanın esas numarasını sisteme girmeniz gerekiyor. Eğer feragat ettiğimiz birden fazla dava var ise şu küçük artı tuşu ile satır açmak suretiyle diğer bilgileri yazmak da mümkün. Bizim davalık bir durumumuz olmadığı için hayır kutucuğunu işaretleyip ileri butonuna tıklıyoruz. Dördüncü adımda özet bilgilerini görüyoruz. En üstte dilekçenin gönderileceği vergi dairesi gösteriliyor. Bu vergi dairesi bizim ikametgahımızın bağlı olduğu vergi dairesidir. İadeyi gerçekleştirecek vergi dairesi bu vergi dairesi ya da mal müdürlüğü olmasa bile 316 seri nolu gelir vergisi taslak tebliğine göre yetkili vergi dairesine aktarılacağı ifade ediliyor. Yani herhangi bir sorun yok. Siz burada yer alan vergi dairesi veya mal müdürlüğü ismine dilekçenizi doldurun, başvurunuzu yapın. İlgili vergi dairesi yetkili vergi dairesine bunu aktaracaktır deniyor. Sisteme az önce girdiğimiz bilgileri de görüntülüyoruz genel olarak. Bilgilerimiz doğru ise yine genel bir kontrol ettikten sonra ileri butonuna tıklıyoruz. Beşinci adım onay aşaması. Artık süreci tamamlayabiliriz. Açıklama bölümünü okuyoruz. Bakın şöyle bir ifade var. İlgili yıllar itibariyle almış olduğum tarımsal destek ödemeleri üzerinden yapılan gelir vergisi kesintilerinin 7338 sayılı kanunla gelir vergisi kanununa eklenen geçici 92. madde uyarınca iadesini talep ediyorum. İlgili kanun uyarınca, bahsedilen kanun uyarınca iadesi yapılacak gelir vergisi kesintilerine ilişkin olarak dava açmayacağımı, kanun yollarına başvurmayacağımı ve açmış olduğum tüm davalardan da vazgeçtiğimi bildirir, gereğini yapılmasını arz ederim. Gördüğünüz gibi bu kutu içerisinde de herhangi bir dava açmayacağımı, bana iademi yapın, ben herhangi bir dava açmayacağım, yaptıysam davalarımdan vazgeçtim. Bunları yazılı olarak aslında beyanı. Eğer bu şartları kabul ediyorsak açıklamaları okudum, kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyip kaydet butonuna basıyoruz. Karşımıza bir onay mesajı geliyor. Buna da evet diyoruz. Evet, bakın videomuzun başında ifade ettiğimiz gibi kayıtlı cep telefonu numaramız geliyor. Şifre göndere tıklıyoruz ve gelen şifremizi de sisteme girip onaylıyoruz. Dilekçemizde dava bilgileri yer alıyorsa feragata ilişkin mahkemeden alınacak belgeyi vergi dairesine ibraz etmemiz gerektiği mesajı geliyor. Buna da tamam diyoruz. İşte hepsi bu kadar. Dilekçemiz sistem tarafından yetkili vergi dairesine yönlendirildi bile. Bu aşamadan sonra dilekçe görüntüleme işlemleri bölümünden dilekçelerimize erişebiliriz ve dilersek görüntüle, bakın dilekçemi görüntüle bölümüne tıklayarak dilekçenin ayrıntılarını da görebiliriz. VergiBilenler ekibi olarak sizlere yeni videolar, faydalı videolar, içerikler üretmeye devam edeceğiz. Eğer bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Vergi bilenler.